Hoş geldin. Bugün vegan köfte yapıyoruz. Kimsenin anlamadığı o malzemeyle tofuyla yapıyoruz. Sen biliyor musun tofunun ne olduğunu?
Vallahi o kadar merak ediyorum ama bir türlü tadına bakma cesaretini kendimde bulamadım.
Gel bunu bugün konuşup bitirelim, tofuyu da kullanalım. Köfte için malzemeler: 300 gram tofu, 1 yemek kaşığı salça, çok küçük rende zencefil, rende sarımsak, 1,5 yemek kaşığı nohut unu, 2 yemek kaşığı mısır unu. Sosu için malzemeler: 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı soya sosu, 1 yemek kaşığı agave şurubu, yarım limonun suyu. Köfte için tüm malzemeleri robota alarak başlayacağım. 300 gram tofuyu aldım. Tofu seçerken dikkatli olmak gerekiyor. Böyle her yerde organik ve GDO'suz tofuyu bulmak zor olabiliyor. Özelbeslenme.com'dan sipariş verebilirsiniz. Mısır unumu ekledim. Zencefil rendeliyorum. Çok az, çok acı olmasını istemiyorum. Çok hafif bir tat versin istiyorum. İçine sarımsak atıyorum. Tüm malzemelerim tamam. Eğer birazcık daha tofu suyunu salarsa daha fazla mısır unu ekleyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Ve çekmeye devam ediyorum. Eğer siz birazcık daha az un kullanmak istiyorsanız sert tofu kullanabilirsiniz. Yağladığım tavama pratik olsun diye dondurma kaşığı kullanarak aktarıyorum. Çeviriyorum ve biraz üstüne basıp şeklini veriyorum. Tofu aslında soya fasulyesinden elde edilen bitkisel bir protein kaynağı. Veganlar ve vejetaryenler tarafından genellikle aslında protein kaynağı olarak tercih ediliyor. Çiğ de yenilebildiği için smoothie'lere dahil edilebilir. Aynı zamanda salatalara dahil edilebilir. Böyle çok et tükettiğimiz bir zaman, bir hafta sonrasında hafif bir akşam öğünü olarak da tercih edilebilir bitkisel protein almak adına. Ben de şimdi tofu ile hazırladığımız köfteleri akşam yemeğimi hazırlıyorum. Sosun yapımına geçelim.
Böyle tatlı ekşi sosları çok seviyorum. Soya sosunu ekledim. Biraz pul biber. Sarımsağımı rendeliyorum ve biraz limon suyu. Şimdi iyice karıştırıyorum. Bunu tavama alacağım. Ardından köftelerle birleştireceğim. Buradan ben kendime akşam yemeklik bir porsiyon kadar çıkardım. Yaptığımız harçla aslında 2-3 porsiyon kadar elde edebilirsiniz. Teker teker tüm köftelerimi tabağa alıyorum. Ben şimdi biraz renk katsın diye maydanoz ekliyorum. Şimdi tadına bakabilirim. Şimdi içine bak. İnanılmaz görünüyor. Sos çok yakışmış. Dışı cidden çıtır, içi yumuşacık. Çok güzel olmuş.